Günaydın TRT Haber'den mutlu sabahlar değerli izleyenler ve tabii bizi TRT Radyo Haber'den takip eden çok kıymetli radyo dinleyicilerimize de ayrıca günaydın diyelim. Bugün 15 Mayıs Cumartesi, saatler 7'yi gösteriyor. Aynı zamanda mübarek Ramazan Bayramı'nın 3. günündeyiz, bir bayram sabahında. Tüm Günaydın Hafta Sonu ekibi olarak bayramınızı kutluyoruz. Daha nice bayramlara sağlıkla, huzurla kavuşmayı Allah'tan diliyoruz ve programımız yaklaşık 3 saat sürecek. Dolu dolu bir Günaydın Hafta Sonu sizi bekliyor. Hoş geldiniz. Evet, bu sıcak başlıkla başlıyoruz. Günaydın Hafta Sonu'na İsrail ordusu Gazze'yi artık karadan da vurmaya başladı. İsrail katliamında 10 Mayıs'tan bu yana Gazze'de 36'sı çocuk, 21'i kadın, 136 Filistinli şehit oldu. 10 bine yakın Filistinli evlerinden ayrılmak zorunda kaldı. İsrail güçlerinin Batı Şeria ve Kudüs'te göstericilere saldırısında ise şehit sayısı 11'e yükseldi. 139 kişi yaralandı. İşgalci Yahudi yerleşimciler de birçok bölgede Filistinlilere saldırılar düzenledi. Cumhurbaşkanı Erdoğan, İsrail'in Filistinlilere yönelik saldırılarına bir kez daha sert tepki gösterdi. Terör devleti İsrail'in zalimlikleri karşısında hem üzüntülü hem öfkeliyiz dedi. Erdoğan, İsrail'in saldırganlığına karşı çıkmanın insanlığın tamamının namus borcu olduğunu söyledi. İsrail'in Gazze'ye yönelik saldırılarına Ankara'nın tepkisi sürüyor. Dışişleri Bakanlığı saldırıların durdurulması için uluslararası toplumu süratle harekete geçmeye davet etti. Türkiye'nin Filistin halkına desteğini bir kez daha vurguladı. Bayramın ikinci gününde siyasi partiler arasında bayramlaşma programları yapıldı. Koronavirüs tedbirleri nedeniyle bayramlaşmalar yüz yüze değil video konferansla gerçekleştirildi. Parti temsilcilerinin gündeminde İsrail'in Filistin'e yönelik saldırıları vardı. Amerika Birleşik Devletleri yönetiminin Filistin'e yönelik katliamına tepkisizliği sürüyor. ABD Kongresi'nde ise bazı milletvekilleri tepkilerini Anadolu Ajansı fotoğrafları eşliğinde gösterdi. Ancak bu tepkiler Yahudi lobisinin etkisi altındaki Amerika Birleşik Devletleri Kongresi'nin İsrail'e desteğini etkilemeyecek derecede cılız görünüyor.
Sayın seyirciler, Gazze'de çocuklar ölüyor. Çocuklar ölürken dünya kanayan bu yaraya çözüm bulmaktan çok uzak. İsrail şiddetine karşı kınama yayımlamayan Birleşmiş Milletler Güvenlik Konseyi yarın bir kez daha toplanacak. Ancak öncesinde Birleşmiş Milletler Genel Sekreteri Guterres'in bale paylaşımı yapması uluslararası toplumun duruma bakışını bir kez daha gözler önüne serdi. İsrail'in Gazze'ye yönelik kanlı saldırıları dünyanın dört bir yanında protesto ediliyor. Arjantin'den Yemen'e, Japonya'dan Malezya'ya, Almanya'dan Bosna Hersek'e, Filistin'e destek mesajı geldi. Dünyanın sessiz kaldığı katliama Türkiye'den tepki çığ gibi. İsrail saldırılarında şehit olanlar için 81 ilde gıyabi cenaze namazı kılındı. Filistinlilere yönelik zulme hep bir ağızdan tepki gösterildi, bildiriler okundu. Ankara Kalesi'ne Filistin bayrağı ve Mescid-i Aksa görselleri yansıtıldı. Şehitler Kalesi boş değil ve Kudüs özgür olana dek yazılı görsellerle Filistin'e destek açıklaması yapıldı. Ve koronavirüs başlığıyla devam edelim programa, ülkemizdeki duruma göz atalım. Türkiye'nin 14 Mayıs koronavirüs hasta tablosu açıklandı. Son 24 saatte 203.073 test yapıldı. 11.394 yeni vaka, 1102 hasta tespit edildi. 37.261 kişi sağlığına kavuştu. 242 kişi ise ne yazık ki hayatını kaybetti. Tam kapanma sürecinin sonuna yaklaşırken vaka sayılarında da düşüş sürüyor. Ancak uzmanlar bayramda ev ziyaretleri konusunda uyarıyor. Tedbirlere uyulmazsa bayram sonunda vaka sayıları tekrar artabilir. Evet, devam ediyoruz. Günaydın hafta sonunda sırada gazeteler köşemiz var ve her zaman olduğu gibi bugünün gazetelerine bakacağız. İlk sayfalara, öne çıkan başlıklara göz atacağız. İlk gazetemiz Hürriyet. 15 Mayıs Cumartesi gününün Hürriyet gazetesinde ilk sayfada neler var bakalım beraberce. Keşke ilk gün söyleseydim manşetteki haber. Kendisine işkence yapıp ölümle tehdit eden eşini av tüfeğiyle öldüren Melek İpek'le görün. Bayram sonrası kontrollü normalleşme başlıyor söylediğimiz gibi Cumhurbaşkanı Erdoğan 17 Mayıs Pazartesi gününden itibaren kontrollü normalleşme takvimine başlanacağını söyledi. Erdoğan Haziran ayı ile birlikte tedbirleri önemli ölçüde gevşetmeyi planladıklarını da belirtti. Evet, geçelim Milliyet gazetesine. İlk sayfada neler var? Manşet en ağır bilanço. Evet, bir çok üzücü bir fotoğraf. Yine ilk sayfada İsrail güçlerinin Gazze'ye aralıksız bombardımanı sürüyor ve sınıra yakın mahallelerde yaşayan İsrail'in abluka altındaki Gazze'ye yönelik saldırıları 2008 yılından bu yana binlerce can aldı. Yüzlerce aile evsiz kaldı. Temel ihtiyaçlarını bile karşılayamayacak duruma geldi. İsrail, Gazze'nin altyapı sistemlerini, sağlık ve eğitim kurumlarını da hedef aldı. İşte İsrail'in kanlı saldırılarında son yılların bilançosu.
Evet, devam edelim. Milliyet Gazetesi'nde terör devleti sınırı aştı başlığını görüyoruz. Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın açıklamaları. Başka gazeteye, Sabah sıradaki gazetemiz. Sabah gazetesinde manşette İsrail'e dur demek insanlığın namus borcu. Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın o önemli mesajı gazetede manşetten verilmiş. Başkan Erdoğan tüm dünya görmezden gelse bile zalim İsrail'in saldırı. Ona bakacağız şimdi konuya ilişkin. Evet, WhatsApp yeni gizlilik sözleşmesi konusunda geri adım attı. Daha önce 15 Mayıs'a kadar sözleşmeyi kabul etmeyen kullanıcıların hesabının silineceğini açıklayan WhatsApp bu uygulamadan vazgeçti. Evet, devam edelim. Sabah gazetesinde bir başka başlık, hafta başında kontrollü açılma. Evet, Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın bu konuyla ilgili yine mesajı var pazartesi günden itibaren. Türkiye-İran sınır hattında görev yaptığı sırada teröristlerce açılan taciz ateşi sonucu şehit olan Özel Harekat Polisi Veli Kabalay memleketi Denizli'de son yolculuğuna uğurlandı. Aziz şehidimize biz de bir kez daha rahmet diliyoruz ve geride kalanlarına, sevenlerine ve tabii ülkemize de başsağlığı diliyoruz. Devam edelim Sabah gazetesinde. Bir başka başlık, Kemal Bey'in aklına şimdi mi geldik? Evet. Devam edelim Sabah gazetesinde sağ sütunda bir başlık var. Dikkat çekici. Ayasofya'dan etkilendi, İslam'ı seçti diyor haberin başlığı. Evet, devam edelim. Akşam gazetesi sıradaki gazetemiz, ilk sayfada hangi haberler var bakalım. Manşet Filistin diplomasisi. Hemen ayrıntılarına. Cumhurbaşkanı Filistinlere yönelik saldırıların durdurulması için yoğun diplomasi trafiğini ilk günden bu yana sürdürüyor. Erdoğan 19 ülkenin devlet ve hükümet başkanlarıyla telefonda görüştü. Hem Türkiye'nin çabalarını anlattı hem de Türkiye'nin uluslararası platformlarda başlattığı girişimlere destek istedi. Evet, devam ediyoruz. Bir başka başlık yine Gazze'den. Vahşi saldırı. Gazetenin ilk sayfasında gördüğünüz sivilleri hedef almaya devam ediyor. Saldırıların en masum kurbanları ise yine çocuklar. Gazze'de halk İsrail saldırılarından korunmak için okullara sığındı. Evet, gazeteler köşesinin ilk kısmını böylece noktalamış olduk. Devam ediyoruz. Evet sayın seyirciler, AK Parti sözcüsü Ömer Çelik bir televizyon programında Cumhurbaşkanı Erdoğan'a yönelik yapılan eleştirilere tepki gösterdi. Çelik, Türkiye Cumhurbaşkanı'nın ümmet demesini Cumhuriyet değerlerine, toplum ve millet kavramlarına aykırı görmek köhnemiş bir zihniyettir açıklamasını yaptı. Sayın seyirciler, TRT1'in iddialı yapımı Bir Zamanlar Kıbrıs dizisinin oyuncuları anlamlı bir ziyarette bulundu. Oyuncular Kıbrıs Türklerinin bağımsızlığı için mücadele veren Rauf Denktaş ve Doktor Fazıl Küçük'ün anıt mezarlarını ziyaret etti. Ziyaret sırasında duygu dolu anlar yaşandı. O anları şimdi ekrana getireceğiz. Sonra kısacık bir aramız var. Saat başında buradayız.
Evet, ikinci bölüme başlıyoruz Günaydın Hafta Sonu'nda ve bu başlıkla, Gazze başlığıyla programın ikinci bölümüne başlıyoruz. İsrail ordusu Gazze'yi artık karadan da vurmaya başladı değerli izleyenler. İsrail katliamında 10 Mayıs'tan bu yana Gazze'de 36'sı çocuk, 21'i kadın, 136 Filistinli şehit oldu. 10 bine yakın Filistinli evlerinden ayrılmak zorunda kaldı. İsrail güçlerinin Batı Şeria ve Kudüs'te göstericilere saldırısında ise şehit sayısı 11'e yükseldi. 139 kişi yaralandı. İşgalci Yahudi yerleşimciler de birçok bölgede Filistinlilere saldırılar düzenledi. İsrail kara, hava ve denizden Gazze'yi vuruyor. Katliama yol açan saldırılara rağmen Washington yönetimi İsrail'e destek vermeye devam ediyor. Öte yandan Birleşmiş Milletler Güvenlik Konseyi yarın bir kez daha toplanacak. Ayrıntıları alacağız. Ali Artmaz karşımızda Washington'da, sözü hemen kendisine vereceğiz. Ali.
Evet, özellikle
Evet, teşekkür ederek devam edelim. İsrail Gazze'de katliam yapıyor. Buna karşın bazı ülkeler uluslararası hukuk dahil hiçbir kural tanımayan Tel Aviv yönetimine açık destek veriyor. Avusturya Başbakanlık binasına İsrail bayrağı astı. Fransa Cumhurbaşkanı Macron İsrail'e başsağlığı diledi. Almanya Dışişleri Bakanı Heiko Maas'ın yaşananlardan Filistin'i sorumlu tutan açıklaması ise tepki çekti. İsrail'e destek veren ülkelere Ankara'dan ard arda tepki geldi. İsrail'in günlerdir sınır tanımaz saldırılarına Hamas roketlerle yanıt veriyor. Hamas'ın eski siyasi büro başkanı Halit Meşal TRT World'de son gelişmeleri değerlendirdi. Devam ediyoruz. Gazeteler köşesinin ikinci kısmına başlayacağız. Şimdi yine gazetelerin ilk sayfalarına, manşetlere, öne çıkan haberlere bakacağız. Türkiye Gazetesi bu kısımdaki ilk gazetemiz. Evet, bugünün gazetesinde 15 Mayıs Cumartesi günü Türkiye Gazetesi'nde manşet bayrak çekeceklerdi mesaj. Bu konuyla ilgili bir dosya haberimiz var. Dün İsrail'in 73. kuruluş yıl dönümüydü. İsrail kurulurken Filistin işgal sürecine, akıbetleri ise belirsizliğe terk edildi. İsrail kurulduktan bir gün sonra Filistinlilere yönelik göç ve katliam politikasına hız verdi. Tam da bu nedenle Filistinliler İsrail'in kuruluşundan bir gün sonrasını Nekbe, yani Büyük Felaket Günü adıyla anıyor. Evet, hayata gözlerini koronavirüsle açan bebekler. Onlar yeni doğan yoğun bakım ünitelerindeki tedaviden sonra annelerine kavuşabiliyor. Kocaeli'deki hastanede de bu durumdaki 4 bebeğe titizlikle bakılıyor.
Ve Yeni Şafak'la devam edelim. Yeni Şafak'ta eyvallah etmeyeceğiz Aksa'ya saldırıyı. Evet, Mehmetçiğimizin dikkati Doğu Akdeniz'de faciayı önledi. Libya açıklarında batmak üzere olan şişme bottaki 97 düzensiz göçmen, 97 insan bölgede görev yapan Deniz Kuvvetleri Komutanlığı'na ait TCG Gaziantep'in girişimi ve Libya sahil güvenliğinin müdahalesiyle kurtarıldı. A Milli Takım Teknik Direktörü Şenol Güneş 2020 Avrupa Futbol Şampiyonası öncesinde gerçekleşecek kampın geniş kadrosunu açıkladı. 3 yeni isim ilk kez A Milli formayı giyecek. Teknik Direktör Şenol Güneş rakipleri de değerlendirdi. Çıkabilecek en iyi kadroyu sahaya çıkaracağım dedi. Evet, gazeteleri böylece bitirdik ancak Günaydın Hafta Sonu tüm hızıyla sürüyor. Evet, devam ediyoruz. Teröristlerin izini süren Mehmetçik terör inlerini de imha ediyor sayın seyirciler. Irak kuzeyinde yürütülen arama tarama faaliyetlerinde 14 odalı mağara tespit edildi. Metrelerce uzunluğundaki koridorlarla birbirine bağlanan odalarda mühimmat ve yaşam malzemesi ele geçirildi. Adalet Bakanı Abdülhamit Gül, Irak'ın kuzeyindeki Gara'da şehit düşen Er Müslüm Altıntaş'ın Gaziantep'teki ailesini ziyaret etti. Ziyaret sırasında Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan, şehidimizin ailesiyle telefonda görüşerek taziyelerini iletti. Milli Eğitim Bakanı Ziya Selçuk 81 ildeki emekli öğretmenlerle çevrim içi ortamda bayramlaştı. Öğretmenlik emekli oldum, kenara çekildim denilecek bir meslek değil dedi. Öğretmenlere hiçbir zaman üretmekten vazgeçmemeleri tavsiyesinde bulundu. Denizde bırakılan ağlar canlıların hayatlarını tehdit ediyor. Muğla Gökova Körfezi'nde tekne turu yapan bir aile ağlara takılmış bir deniz kaplumbağasını kurtardı. Üzerindeki ağlardan dolayı yüzmekte zorlanan deniz kaplumbağası uzun çabaların ardından özgürlüğüne kavuştu. Salgın döneminde evde kalma süresi arttı. Spor yapma alışkanlığı dijitale taşındı. Türkiye'de 2020 yılında online uygulamalar üzerinden egzersiz yapma oranı %160 arttı. Sektör temsilcileri tam kapanmaya geçişle bu sayının daha da artacağı görüşünde. Bursa'nın İnegöl ilçesinin yeni parkı güneş enerjisi sistemiyle dikkat çekiyor. İnşası büyük ölçüde tamamlanan Naim Süleymanoğlu Parkı'na 15 güneş paneli yerleştirildi. Parkın elektriğinin önemli bölümü bu sayede karşılanacak. Salgın döneminde müze ve ören yerleri ziyaretleri askıya alınırken sanal müzeler uğrak noktası oluyor. Kültür ve Turizm Bakanlığı'nın sanal müze uygulaması da dünyada 13 milyon ziyaretçiye ulaştı. Uygulamayla Türkiye'nin zengin kültürel mirası 3 boyutlu olarak gezilebiliyor. Bu haberi izleyeceğiz. Çok kısa bir aramız var. Saat başında buradayız.
Amacımız güney sınırlarımızda oluşturulmaya çalışılan terör varlığını tamamen ortadan kaldırmak ve ülkemize yönelik tehditleri bertaraf etmektir.
Evet, günaydın hafta sonunun 3. bölümüne bu başlıkla başlıyoruz. Saatler 9 oldu. Programa tekrar hoş geldiniz. Terör örgütü PKK'ya yönelik Irak'ın kuzeyinde başlatılan Pençe Şimşek ve Pençe Yıldırım operasyonu devam ediyor. Metina ve Avaşin Basyan bölgelerinde devam eden operasyonlara ilişkin son bilgileri alacağız şimdi. TRT Haber muhabiri Damla Bürçeler karşımızda Irak sınırında görev başında ve sözü hemen kendisine veriyoruz Damla.
Oya, öncelikle acı haberle başlayalım. Dün akşam geldi.
Devam ediyoruz. Cumhurbaşkanı Erdoğan, İsrail'in Filistinlilere yönelik saldırılarına bir kez daha sert tepki gösterdi. Terör devleti İsrail'in zalimlikleri karşısında hem üzüntülü hem öfkeliyiz dedi. Erdoğan, İsrail'in saldırganlığına karşı çıkmanın insanlığın tamamının namus borcu olduğunu söyledi. Ve koronavirüs başlığına geçelim. Dünyadaki duruma bakalım şimdi. Dünyada koronavirüs vaka sayısı 162 milyon 500 bini aştı. Can kaybı ise 3 milyon 370 bini geçti. Salgına karşı dünya genelinde 1 milyar 400 milyondan fazla doz aşı uygulanırken Amerika Birleşik Devletleri yeni normalleşme kararı aldı. Buna göre 2 doz aşı olanlar artık maske takmak zorunda değil. Evet, ülkemizdeki duruma da bakalım. Türkiye'nin 14 Mayıs koronavirüs hasta tablosu açıklandı. Son 24 saatte 203.073 test yapıldı. 11.394 yeni vaka, 1102 hasta tespit edildi. 37.261 kişi sağlığına kavuştu. 242 kişi ise ne yazık ki salgın sebebiyle hayatını kaybetti. İçişleri Bakanlığı valiliklere şampiyonluk kutlama genelgesi gönderdi. Buna göre cadde, sokak ve meydanlarda şampiyonluk kutlaması yapılamayacak. Stadyumlarda ise belirlenen sayı kadar izleyici ve görevli olacak. Sayın seyirciler, semt pazarları tam kapanmada bugün ikinci kez açılıyor. Çanakkale'de de İçişleri Bakanlığı'nın genelgesine uygun olarak pazarlar belirlenen saatler arasında açık olacak. Peki neler satılabilecek? Hangi ürünler satılamayacak? Çanakkale'ye çeviriyoruz kameralarımızı. Sevgili meslektaşım Altuğ Acar karşımızda ayrıntıları aktarmak üzere. Kolaylıklar Altuğ, söz sende.
Evet.
Altuğ'a teşekkür ederek devam edelim. Kayseri Melik Gazi Belediyesi tarihi yapıların üzerindeki yazıları silmek için kolları sıvadı. 600'ü aşkın Selçuklu ve Osmanlı eseri basınçlı kuvars kumuyla özenle temizleniyor. Evet, bir haber durağımız olacak şimdi Bayburt'ta. Ekili alanların bir kısmı geçtiğimiz günlerde havaların soğuması ve yüksek kesimlerde kar yağışı sebebiyle zarar gördü. Bu yüzden birçok üründe yeniden ekim yapılıyor. Kameralarımızı Bayburt'a çevireceğiz. Murat Söylemez bizi güzel Bayburt'ta bekliyor ve konuya ilişkin ayrıntıları aktaracak. Kolaylıklar Murat, söz sende.
Evet Oya Eren, çok teşekkür ediyoruz. Doğu Karadeniz'in şirin kenti Bayburt'tan herkese iyi bayramlar diliyoruz.
Evet, Murat Söylemez'e teşekkür ediyoruz. Bayburt'tan aktardı. Evet, çiftçilerimize de kolaylıklar dileyelim bir kez daha ve Kastamonu'ya gidelim. Orada da çalışma var. Tosya ilçesinde pirinç ekimine başlandı. Çiftçilerin zorlu çeltik mesaisi Ekim ayına kadar devam edecek. Mantar mevsimi başladı. Doğadaki farklı türlerde mantarlar sıklıkla tüketiliyor ancak uzmanlara göre doğada yetişen mantarlar bildik türden de olsa zehirleyebilir. İsa Dönerkaya 91 yıl önce askerlik arkadaşından aldığı cennet hurması tohumunu Bilecik'te köyündeki tarlasına ekti. Ektiği o tohum 10 yıllar içinde Başköy'ün ekmek kapısı oldu. Bilecik'te dededen toruna yaşatılan geleneği getiriyoruz şimdi ekrana. Bugün 15 Mayıs Dünya İklim Günü. Küresel ısınma ve beraberindeki iklim değişikliği tüm dünyada olduğu gibi Türkiye'de de etkilerini artık daha çok hissettiriyor. En çok etkilenen sektörlerin başında da tarım geliyor. Türkiye'nin en verimli topraklarından Çukurova'da da ekim ve hasat zamanları değişti. Pamukla anılan bölgede artık ürün deseni farklılaşıyor. TRT Haber muhabiri Fatma Er ve kameraman Bülent Serin Çukurova'da iklimle birlikte tarımda neler değiştiğini araştırdı. Tokat'ta bayram kutlamasını evde geçirmek zorunda kalan çocukların yüzünü güldürecek bir uygulama yapıldı. Belediye ekipleri şeker ve oyuncaklarla dolu paketler hazırlayıp çocukların adresine ulaştırdı. Jandarma ekipleri de engelli vatandaşları unutmadı. Engelliler Haftası nedeniyle kırsal alanda yaşayan engelli vatandaşlar ziyaret edildi. Emniyet Genel Müdürlüğü personelin moral ve motivasyonunu artırmak için TRT ile işbirliği yaptı. Türk Halk Müziği Polis Korosu oluşturuldu. Teşkilatın farklı birimlerinden bir araya gelen polisler bir yıldır çalışmalarını sürdürüyor. Koro konserler için salgın döneminin bitmesini bekliyor.
Zonguldak'ta bayramı vatan nöbetinde geçiren Mehmetçiğin sürpriz bir ziyaretçisi vardı. Deniz Kuvvetlerine bağlı Karadeniz Bölge Komutanlığı'nda nesli tehlike altında olan bir yavru balaban kuşu bulundu. Tedavisi yapılan yavru kuş Doğa Koruma ve Milli Parklar Şube Müdürlüğü ekiplerine teslim edildi. Evet, bu fotoğraflarda gördüğünüz pizzalar lavların üzerinde yapılıyor sayın seyirciler. Guatemala'daki aktif yanardağ Pacaya bölge için büyük bir tehdit aslında. Yanardağ tehlikeli görmeyen bir macera perest de lavların üzerinde pizza pişiriyor. İşin ilginci, genç adamın 800 derecede pişirdiği ve zararları henüz bilinmeyen pizzayı tatmak isteyen turist sayısı da her geçen gün artıyor. Ve Yozgat'a gelelim. Yozgat Çekerek Barajı'nda kurulan alabalık ve somon tesislerinde yüzlerce ton balık üretimi yapılıyor. Sulama amaçlı kurulan baraj zaman içinde balıkçıların da geçim kaynağı oldu. Ve böylece Günaydın hafta sonunu bugünlük noktalıyoruz. Yaklaşık 3 saattir karşınızdaydık. Gelişmeleri aktardık. Saat başında Nihan Koyuncu Yontar yine bu stüdyoda olacak. Sizlerle gelişmeleri paylaşacak. Bugün yönetmenimiz Mücahit Özendi, editörüm sevgili Çiğdem Parlak Cengiz ve tüm ekip arkadaşlarım adına bir kez daha bayramınızı kutluyoruz. Ve güzel bir cumartesi gününü geçirmenizi diliyoruz ve güzel görüntülerle noktalayacağız. Günaydın hafta sonu baharın gelmesiyle birlikte doğa yeniden canlandı. Yozgat'ta da meyve ağaçları çiçeklere bezendi. Türkiye'nin en büyük meyve bahçelerinden biri olan Kabalı Meyve Bahçesi'nde de çok özel görüntüler oluştu. Kiraz, elma ve şeftali ağaçlarının o renk cümbüşünü getiriyoruz ekrana ve böylece noktalıyoruz Günaydın hafta sonunu.